Necim Bey.
Merhabalar, merhabalar. Merhaba.
Elif abla, bu sandalyeyle biraz böyle eşit mi?
Başkan maske ha, olur.
Eşit oldu ki? Şöyle güzel
Öyle mi? Ha, aşılandın mı? Ha. Harika.
Tamam, oturun.
Başlayabilirsin başkan. Telefonu
Basına ve kamuoyuna. Değerli arkadaşlar, değerli basın. Orta Doğu ve Türkiye coğrafyasında Mart ayını zifiri karanlık olarak tanımlıyoruz. Mezopotamya'yı, Anadolu'yu, Kürdistan'ı ve dünyayı tarumar eden burjuva egemen güçler halkımızın yeşeren özgürlük mücadelelerine her defasında darbe ve katliam ile engel olmaya çalıştı. Mart'ın alacakaranlığında yaşanan darbe ve katliamlar egemenlerin nasıl egemenliklerini sürdürdükleri konusunda asla akıldan çıkmayacak ve kapanmayan yaralarımızdır. 12 Mart 1970 askeri darbesi, 12 Mart 1995 Gazi ve Ümraniye katliamı, 12 Mart 2004 Kamışlo katliamı, 16 Mart 1978 Beyazıt katliamı, 16 Mart 1988 Halepçe katliamı, 31 Mart 1970 Kızıldere katliamı. Mart ayında zifiri karanlığı yaratan katliamların başında bunlar gelmektedir. Değerli arkadaşlar, bugün Halepçe katliamının 33. yıl dönümü. İnsanlık tarihinde Hiroşima'dan sonra 16 Mart 1988 günü Halepçe'de on binlerce Kürt kimyasal silah kullanılarak öldürüldü. Aslında Halepçe'de gerçekleştirilen katliamın temelleri daha önceden dünyanın gözü önünde atılmıştı. Diktatör Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin yönetimindeki Baas rejimi Kürt coğrafyasında gelişen Kürt muhalefeti bastırmak ve Kerkük'teki Kürt nüfusunu azaltmak için 1980 yılından beri sürmekte olan İran-Irak Savaşı'nı Iraklı Kürtlerin İran'a yardım ettiğini bahane ederek Kürtlere karşı Enfal hareketini başlattı. 16 Mart 1988 tarihinde de insanlık savaşın kirli ve korkunç yüzüyle bir daha Halepçe katliamıyla karşılaştı. Irak diktatörü Saddam Hüseyin tarafından binlerce insanın üzerine elma kokulu kimyasal gazlar atıldı. Binlerce kadın, çocuk, yaşlı insanla beraber nefes alıp veren bütün canlı varlıklar hunharca katledildi. Saldırıdan sağ kurtulanlar ise yaralı ve çaresiz olarak yurtlarını terk etmek zorunda kaldılar. Irak diktatörünü cezalandırdığını iddia edenler, Irak'ta Halepçe'den de korkunç birçok katliam ve işkenceye imza attılar. Halepçe katliamının arkasındaki zihniyet bugün de varlığını hala sürdürmektedir. Tarihten gerekli dersi almayan uluslararası güçler ve yerli diktatörler her gün yeni Halepçelere sebep olmaktadırlar. Halepçe'den bu yana Türkiye'de, Orta Doğu'da ve dünyanın birçok yerinde çeşitli etiketler altında savaş, şiddet, çatışmalı hal bütün acımasızlığı ile devam ediyor. Hiroşima, Nagasaki, Halepçe ve daha adını sayamadığımız katliamlardan beri yüzlerce insan daha katledildi, yaralandı, sürüldü ve birçok şehir maddi manevi kimlikleri ile birlikte tarumar edildi. Nitekim bugün Orta Doğu'da, Suriye'de, Libya'da, Myanmar'da sivillere karşı her türlü insanlık suçu işlenmekte ve yüz binlerce masum zulme uğramaktadır. HDP olarak bugüne kadar yaşanan savaş, çatışma ve katliamlardan ders çıkarılarak bir daha savaş ve çatışma yaşanmasın diye dünya barışına ve kardeşleşmesine ihtiyaç duyulmaktadır. Halepçe katliamında hayatını kaybeden, yaralanan ve yurdunu terk etmek zorunda kalan kardeşlerimizi şahsında başka coğrafyalarda da savaş ve katliamlarda yaşamını yitiren insanları anıyoruz. HDP Adıyaman İl İlçe Örgütü olarak insanlığa karşı işlenen suçları unutmayacağımızı ve unutturmayacağımızı bir daha hatırlatıyoruz.